Olsun, video çok beğenildi.
Yapıyoruz.
Ero Papi, onu boş ver, işimiz var.
Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte YouTube izleyelim. Direkt videomuza başlayalım.
Ama bende de aynı şeylerden var. Ne? Hadi burada başarılı ol. Belki videoyu beğenirlerse başarılı.
Burası kötü arkadaşlar. Burası. Hah, burası.
Aa, koyuyorum. Aa, koydum. Tamamdır. Tamam, bugünlük bu kadar yeter zaten. Paranı aldın, hadi güle güle. Şimdi ne yapacağım ben? Aynen. Ben biriyim aslında. Uuu. Ne çalması ya Allah aşkına. Gel sırtımda taşıyayım seni patron. Haydi bakalım. Uuu. Abi pizzan geldi abi. Sıcacık. Allah, bu ne abi? Çığlık. Çığlık bu. Sen bizden pizza mı sipariş verdin? Pizzayı versek mi vermesek mi? Teşekkürler falan dedi. Milleti korkutmaya gitti kesin. Allah'ım ya Rabbim. Ops, patron da evi. Hoş geldin. Evim nasıl sesin? Papi ne dedin? Bir şey demedim. Senin şu gizemli oda falan vardı önceki videoda. Onları hepsi gidip yok ettin galiba. Ero Papi hadi çalış. Vay. Elime kovayla süpürge verdin. Burada da çalış diyorsun. Vay. Yine ona şömine. Dur bakalım nasıl oturacağız? Koltuğuna oturulmuyor ki. Küçücük koltuk sığmıyor bile. Ero Papi sende ne var ki ya? Sen ne anlatıyorsun ki? Koltuğunuz çok küçükmüş. Ero Papi gizli kamera takım elbiseye. Nereden buldun onu, çaldın mı? Ya ne çalacağım ya? Bu dedemin bana verdiği motor. Oyunun yapımcısını tanıyorum diyorum. Ero Papi kim o zaman? Koeptus. Dedemin ismi Koeptus. Vay, burası anladım. Gel. Bak şelale var. Niye benimle dalga geçiyorsun o zaman, fakir ol yapıyorsun? Sadece dışarıdaki işlerde hayatın zorluğunu anlamak için çalışıyorum yani. Gel. Bak bunlardan evimde. Bunlardan koydum. Vay. Yok. Bak burada yumruk makinem şeyim var. Kum torbam. Ağırlık kaldırma şeyim var bak. Televizyon açıyorum. Vay kocaman bir şey. Evet. Senin tüplü televizyon gibi değil. Aa, en sevdiğim yemek programı çıktı. Bayılırım buna ya. Gel bak. Perdeleri açayım da göl manzarasını Bak bunu iç. Aa, güzel yemekler. Tamam, güzel yemekler. Bakın daha fazla girelim. Lan sen benimle dalga mı geçiyorsun? <laughs> Q'yu bas. Hazır. Çorban hazır. Bak gizemli yerini söyle diyorum sana. Allah'ım yarabbim. Afiyet olsun abi. E çorbanın içi ver. Dur bir dakika, porsiyon alıyorum. Tam porsiyon alıyorum, porsiyon. Sen YouTuber mısın? Evet, YouTube. Ama tamam, sen devam et, ben takılırım.
Neyse arkadaşlar, bu videodan sonra lütfen bize destek olun, daha böyle videoların gelmesi için biliyorsunuz siz onu. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bunları yaparsanız sevinirim. Yapmazsanız canınız sağ olsun diyorum. Görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar.